Personel yönetimi. Sol menüden personel yönetimine tıklıyoruz. Açılan menüden personellere tıklıyoruz. O alanda işlem yapmak istediğiniz personelin üzerine tıklayıp günlük yoklamasını yapabilir, gelmediği günü seçip mazereti yazıp kayıt edebilirsiniz. Artık bu personelin gelmediği güne görev ataması yapılmayacaktır. Personelinize maaş ödemesi avans ya da kesinti yapmak istiyorsanız maaş öde butonuna tıklayınız. İşlem tarihini seçiniz. İşlem tipini seçiniz. Miktarı giriniz. Kaydet butonuna tıklayınız. Artık personel maaş ödeme detaylandırması gerçekleşmiştir. Personelimizin durumunu sağ menüden aktif ya da pasif yapabilirsiniz. İşlem yap menüsünden personelinizin tamir ettiği cihazları, sattığı ürünleri, atanan görevlerini, tamamlanan görevlerini detaylı inceleyebilirsiniz. Personelinizin program izin yetkilendirmesini düzenle kısmına tıklayarak açılan sayfada yetkiler bölümü altındaki personelinize uygun kısımları ekleyip kaldırabilirsiniz. Artık verdiğiniz yetkiler dışında hiçbir alana erişimi olmayıp o menüleri göremeyecektir.